Gençlik, tekrar merhabalar. Hadi bakalım yeni bir eserle eser özetlerine devam ediyoruz. Namık Kemal Zavallı Çocuk türü tiyatrodur. Ata, anası babası ölmüştür küçük yaşta. Öksüz kalmıştır. Halil Bey ona bakar. Ona tıp tahsili yaptırır. Ve onu hiçbir şekilde kendi çocuklarından ayırmaz. Halil Bey'in kızı Şefika'dır. Şefika ile Ata yıllar geçince birbirlerinden hoşlanmaya başlarlar ve birbirlerini severler. Ve Halil Bey'in bundan haberi olur. Buna ilk önce ılımlı bakarken Halil Bey'in karısı yani Şefika'nın annesi Tahir Hanım kesinlikle hayır der. Bunu Zengin Paşa ile evlendireceğiz Şefika'yı derler. Şefika daha sonra arkadaşlar hastalığa tutulur. Yataklara düşer. Verem olur. Ata hemen koşar. Aa, Şefika'm hasta. Verem olmuş benim Şefika'm der. Ve o an eczaneden aldığı zehirle intihar eder. Ölür. Şefika da ona sarılır. Hakkın rahmetine kavuşur. Ve ek bilgi, Victor Hugo'nun Hernani adlı piyesinden etkilenerek Namık Kemal Zavallı Çocuğu yazmıştır. Tamam mı? Ha, daha sonra Recaizade Mahmut Ekrem de ondan etkilenip Vuslat'ı Abdülhamit Han'da İçli Kızı yazacak. Seviliyorsun.